Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size banyodan sesleniyorum ve başlıktan da gördüğünüz üzere bugün banyo turu yapacağız. Şimdi ben banyoda en çok nelere dikkat ediyorum? Bu detayları sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra banyo turuna geçeceğiz. Böylece beni daha iyi anlamış olacaksınız. Benim banyoda dikkat ettiğim en önemli detaylardan biri ilaç ve fön. Bunların ikisini banyoda tutmamak. Çünkü ilaçların üzerinde serin ve kuru yerde muhafaza edilmesi gerekiyor yazıyor. Bunu ama çok insan atlatıyor ve banyoda muhafaza ediyor. Bu yani kapalı alan da olsa, yani dolabın içerisi de olsa, dışarıda da olsa fark etmez. Netice olarak eğer banyoda nem giderici aletiniz, aparatınız yoksa, cihazınız yoksa banyo nemli ortamdır. Bunu herkes de biliyor. O yüzden ilaç ve fön banyoda ben bulundurmuyorum. Fönü de elektronik alet olduğu için ömrünü daha uzun tutmak için çabuk bozulmasın diye nemden etkilenerek onu ben banyoda tutmuyorum. İkinci en önemli detaylardan biri de banyoda rafların üzerinde işte açık alanda bir şeyler tutmamak. Bu benim için çok önemli. Çünkü o açıkta olan herhangi bir şey, dediğim gibi banyo olduğu için, nemli ortam olduğu için her şeyden etkileniyor, çabuk bozulabiliyor, temizliği sık temizlik gerektiriyor. Ben de açıkçası hijyene çok önem veren ama temizliğe de çok zamanımı ayırmak istemeyen birisi olduğum için mümkün kadar bana fazla iş çıkartmayacak şeyleri şekilde kullanmaya çalışıyorum ki orada yani onu temizleyeceğime, ona zaman ayıracağıma çocuğumla ilgilenirim. Ona zaman ayıracağıma dinlenirim. Yani temizliğe zaman ayıracağıma gider bir araştırma yapar, bir bilgi elde ederim. O yüzden açık alanlarda ben bir şey tutmuyorum. Hiç uzatmadan hemen geçelim banyo turumuza. Kapıdan içeriye girince ayağımızın altını kuru tutması için böyle bir paspasımız var. Onun yanında da şöyle kirli sepetimiz var. Bu kirli sepetinde renkliler ve beyazlar olacak şekilde ayrıldığı için çok kullanışlı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kıyafetleri ayırırken böyle zamanınızı bunlara ayırmıyorsunuz, harcamıyorsunuz. O yüzden gayet kullanışlıdır. Onun yukarı kısmında şöyle havlu bölümümüz var. Ve gördüğünüz üzere burası bir petek. Şimdi ben havlu olayını şöyle anlatayım. Bildiğiniz üzere benim iki tane çocuğum var. O yüzden bütün günde biz evde olduğumuz için bu havlunu biz sık kullanıyoruz. Havlu sık kullanıldığı zaman da nemli kalarsa eğer o bakteri üretiyor. O yüzden biz buraya Taşındığımızda havlu asma yeri yoktu. Hiç uygun da görmedik. Dedik bu peteğin üzerine astığımızda zaten o ıslandığı zaman peteğin üzerinde kurumuş oluyor ve böylece bakterini engellemiş oluruz. Yani zaten nemli ortamda bir de nemli şekilde kalarsa bu gerçekten sıkıntılı oluyor. Aslında bunlar çok küçük detaylar ama insanlar çok bunu göz ardı ettiği için, dikkat etmediği için bir bakıyorsun yüzünde, cildinde bir sıkıntı olmuş. Allah'ım ben nereden bakteri kaptım diyorlar. Şimdi geldikten sonra tam da bu tarafta bir tane bizim dolabımız var. Aynalı dolabımız var. Şimdi bu kısımda söylediğim gibi bakım ürünleri, diş fırçalarımız. Şu kısım eşime aittir. Bu kısım da bana aittir. Gördüğünüz üzere hiçbirisinin kafası yok. Hepsini kızım oynatırken kaybetmiş. Burada çok küçük de olsa pek fazla makyaj kullanmadığım için ancak bu kadar makyajım. Burada ben şunu söylemek istiyorum. Ben bir banyo turu izledim. Orada diyorlar ki şu kısım diyor bunlar böyle gösteriyor, rafı böyle gösteriyor boydan boya. Burası hepsi benim makyaj malzemem ama ben kullanmıyorum. Bulunsun işte. O yüzden burayı da makyaj malzemesiyle doldurdum. Yani gerçekten bu zihniyeti, bu düşünceyi anlayamıyorum. Kullanmadığın şeyi niye orada tutuyorsun? Veya video çekeceksin diye de şey yapmaya gerek yok. Yani abartmaya gerek yok. Normal yaşantın neyse, neyi kullanıyorsan onu da göstereceksin. Yukarı kısımda da bunlar bizim seyahate giderken kendimize taşıyacağımız ürünlerdir. Burada da bu sabunları, el sabunlarını oğlum çok seviyor. Çok beğeniyor bunları. O yüzden onun için almışız. Burada da işte saç boyama gibi ürünler, eşimin yedek ürünleri, burada üst tıraş ürünleri yerleşiyor. Yani dolabımızın toplam içerisini gösterirsek bu şekilde. Ben burada diş fırçaları konusuna değinmek istiyorum. Diş fırçaları evet genelde açıkta oluyor. Böyle kabın içerisinde rafa falan koyuyorlar açıka. Ama o gerçekten evin en rutubetli, en nemli, bakteri üremeye müsait bölgesi banyo bölgesidir. Ama dediğim gibi eğer nem arındırıcı, nem giderici cihazınız yoksa, ki çok insan evinde bu yok. O yüzden bu tarz hijyen ürünlerinin de ben dışarıda koymuyorum, bulundurmuyorum. Ayrıca bunların kapakları da oluyor. Diş fırçalarının kapakları da oluyor. Onları da dişi yıkadıktan hemen sonra kafaya taktığımızda nemli, ıslak kalıyor. O yüzden onları kullanmaktansa ben böyle rafın içerisine koyuyorum. Zaten yani her dakika kullandığın şey değil. Bir sabah kullanacaksın, bir akşam kullanacaksın. Onun için dışarıda, açıkta kalması benim için fazlalık yaratıyor. Şimdi burayı da kapatalım. Çok güzel güneş geldi. Güneşi de söylemişken şöyle söyleyeyim. Bizim burada havalandırma sistemimiz yok.
Çoğu İstanbul'da çoğu yerde yani havalandırma sistemi yok. Onun yerine küçük pencereler var. O küçük pencerelerde de biz sineklik koymuşuz. O sineklik bizi yani rahatlıkla koruyor içeriye bir şeylerin girmesini. Sizlere de tavsiye ediyorum. Onu da şöyle göstereyim. Eğer boyum yeterse, evet, şöyle eşime söylemiştim, rica etmiştim bunu aşağıya indirsin. Şu kenarında var. Şöyle sineklik koymuşuz. O yüzden içeriye herhangi bir şeyin gelmesini engelliyor. Şu anda ben bunu kapatamadım. Nasıl açtıysam. Evet. Yani o sineklik konusunda söylemek istedim. Eğer siz kullanmıyorsanız kullanmanızı gerçekten tavsiye ederim. Çok yararlı. Ondan sonra bu dolabın aşağı kısmına geldiğimiz zaman da burada bizim sabunluklarımız var. Şimdi oğlum artık büyüdüğü için şöyle söyleyeyim. Bu bizim hepimizin kullandığı sabunluktur. Ama bu oğlum kendisi seviyor ona ait bir şeylerin olmasını. O yüzden de onun fikrine saygı duyuyorum. Onun için böyle sabunlar almışım. Sabun kabısına koyuyor, kendisi kullanıyor. Şimdi aşağı kısma geldiğimizde de burada şöyle göstereyim. Şurada bizim deterjanımız var. Burada aynı şekilde renkliler ve beyazlar olacak şekilde kullanıyorum. Böyle daha rahat ve kullanışlı oluyor. İçerisinde de kapağı da şey de var. Ölçü kabı da var. Bu tarafta da bizim deterjanlarımızdı. Ben pek fazla deterjan kullanmasını sevmiyorum. O yüzden fazla kimyasal bulundurmuyorum. Şimdi oranı kapatalım. Yan tarafa geçtiğimiz zaman da burada da aynı şekilde bir dolap var. Burada ben havluları muhafaza ediyorum. Burada vücut havlusu, burada da yüz havlularımız yer alıyor. Ben havluların bu şekilde dizilmesi benim için daha kolay. Alırken istediğin şekil, istediğin zaman alıyorsun, hiçbir şey dağılmıyor. Yerleştirirken de gayet rahatlıkla yerleştirebiliyorsun. Yani bu düzen çok rahat ve kullanışlı. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Aşağı kısmına geldiğimiz zaman da burada bornozlarımız var. Bornozlar hakkında da şimdi söylerim. Bunun da yanında el havlularımız var. Küçük el havlusu ve burada da çöp kovası için poşetler var. Ve arka tarafta da yedek tuvalet kağıtları. Şimdi ben bu çöp kovası hakkında şunu söyleyeyim. Birincisi bu üstündekini de kendim yapmışım. Sarmışım bunun üzerine. Ve buradaki poşetler ne yazık ki plastik poşetler. Üzülerekten kullanıyorum. Bunları da marketten meyve alırken, meyve, sebze falan alırken bunun içerisinde aldığımıza göre ben de bunları atmıyorum. Banyoda çöp kovasına kullanıyorum. Bunları bu şekilde böyle yuvarlayıp da koyduğumuz zaman daha kullanışlı oluyor. Böyle kabın içerisinde daha düzenli duruyor. Bunu yerleştirelim yerine. Burada da ben size şunu söyleyeyim. Bu Sepet. Bunu ben çiçek, bitki saksısı olarak aldım ama buraya daha güzel yakıştırdığım için, daha kullanışlı bulduğum için buraya koydum. Koyarken de şunu söyleyeyim. Bunu çoğu insan bu şekilde böyle rafın üzerine koyuyor. Bu dolapların falan üzerine koyuyor. Ama ben dediğim gibi açıkta bir şeyin kalmasını, benim zamanım benim için çok değerli olduğuna göre açıkta bir şeyin kalmasını istemediğim için ben bunu açık bir yere değil de rafın içerisine yerleştiriyorum. Zaten burada da benim işimi görüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bir de ben bu bornozlar hakkında da şunu söylemek istiyorum. Şimdi bornozları da ben neden rafa koyuyorum? Dediğim gibi şimdi çok insan kapının arkasına asıyor ama kapının arkasında asılı olduğu zaman da yine dediğim gibi nemli ortam, bakteri, mikrop her şey üst üste geliyor. Kendisi de zaten yani bütün gün asılı orada kalınca bu sefer temiz vücuda kirli, toz birikintisi, bornoz giymiş oluyor insan. O yüzden ben kullandıktan sonra kuruysa eğer kaldırıp rafa koyuyorum. Şimdi insanlar da şunu da söyleyebilir. Evi temiz tutarsan niye toz olsun ki ürünler, eşyalar? Bunun en önemli iki tane sebebi var. Birincisi benim evimde iki tane çocuk var ve bütün günü evde. İnsan evi ne kadar temiz tutsa da çocuklu ev bir çocuksuz ev kadar temiz olamaz. İkincisi de temizlik çok güzel. Ben hijyene, temizliğe önem veren insanım ama temizlik için de zamanımı harcayan insan değilim. O yüzden benim işimi ne kadar az şey yapan bir yol varsa ona doğru yöneliyorum. O yüzden yani böyle <laughs> mümkün kadar açıkta bir şey tutmamaya çalışıyorum ki bana iş çıkmasın. O temizliği harcayacağım zaman da başka türlü çok güzel değerlendiririm diye düşünüyorum. Sonra buranı anlattıktan sonra geçelim aşağı kısma. Burada da bizim kokumuz var. Şöyle kokumuz var ve yan kısmında da bitkilerimiz var. Bu bitkiler yapay bitki. Ne kadar da yapay bitki kullanmayı pek sevmesem de ama banyoda yeşillik gördüğüm zaman mutlu hissediyorum kendimi. Bunu da yapay bitki koyarak değerlendirdim. Evet güzel insanlar, bizim banyomuz bu şekilde. Elimden geldiği kadar uyguladığım yöntemleri, düzeni, fikirlerimi sizlerle paylaştım ki izleyenlere de bir faydalı olsun. Umarım sizler de faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, insanlarla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her zamanki gibi görüşmek üzere.